Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Beyoğlu'ndan devam ediyoruz efendim. Diagon Design adlı firmadayız. Yanımızda tasarımcı Sayın Almila Ek bulunuyor. Çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım. Almila Ek kimdir?
Tabii. Ee, kimdir? Ee, ben tası- endüstriyel tasarım okudum. Ee, ondan sonra bir süre freelance çalıştım.
Hı hı.
Sonra anlaşabileceğim birini bulduğumda e, bir tane firma açtık. Daha yeni bir firma, üç ay oluyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, otuz bir yaşındayım lazımsa.
Evet.
<laughs> Ağırlıklı olarak biz kurumsal firmalara iş yapıyoruz. Ee, fuar standları, showroomlar, ofisler gibi. Ama ihtiyaç olduğu zaman ve işte talep olduğu zaman her şeyden önce e, konut projeleri, otel projeleri de yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor şimdilik.
Ee, istek ve ihtiyaca bağlı fuar standları dediniz. Üretim de yapıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda üretimde nereye dikkat ediyorsunuz?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, üretimde aslında şöyle bir şeye dikkat ediyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ee, şimdi firmalara öncelikle biz bir sunum yapıyoruz.
Hı hı.
Bu sunumda tabii ki görselleştirme teknikleri kullanıyoruz. Renderler yapıyoruz. Üretimde e, birebir sunumda gösterdiğimizin aslında aynı e, görseli sağlamaya çok dikkat ediyoruz. Çünkü e, piyasada bunun gibi çalışmayan bir sürü firma var. Yani e, ilk başta gösterilen görselle daha sonra üretilen şey bir uymadığında müşteri için çok büyük bir eksi oluyor.
Çok farklı.
İlk önceliğimiz bunun üzerine.
Sizin eğitiminiz de tabii buna etken. Endüstriyel tasarımın normal tasarımın arasındaki fark nedir?
Endüstriyel tasarım aslında seri halde üretilen bütün e, ürünlerin tasarımına giriyor.
Hı hı.
Fuar standları aslında ağırlıklı olarak iç mimarlar tarafından yapılır. Ama e, şöyle bir durum var aslında burada.
Evet.
Şimdi e, bir firmasınız ve bir ürününüz var. Bu ürünü en iyi şekilde sergilemek amacıyla fuara giriyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
E, bu aşamada da aslında e, ürünü sergileyeceğiniz bir sergi ünitesi tasarlamanız gerekiyor. Yani bir blok e, mekandan çok e, ürünü daha iyi gösterebilecek bir sergi ünitesine ihtiyacınız oluyor. Bu aşamada tasarım eğitimi çok büyük destek sağladı bana.
Doğru.
Çünkü fuarlarda ürünlerimizi en iyi şekilde e, insanların dikkatini çekici e, dediğiniz gibi standlara koymak gerekiyor.
Evet. Tabii.
E, uzaktan bile olsa e, göz alıcı bir stand illa insanı e, cezbeder, değil mi?
Tabii ki mutlaka. Aynen o şekilde.
Peki bu yaratıcılığınızı nasıl geliştiriyorsunuz? E, kendinizi nasıl yeniliyorsunuz?
Aa, çok araştırarak.
Araştırıp öğrenerek.
<laughs> Evet. İnternet gibi bir şey var elimizde. Çok e, bizim neslimizin e, şansı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Artık her şey, her şeyi öğrenmek daha kolay.
Birçok sektör zaten e, internetten faydalanıyor.
Kesinlikle. E, daha çok o şekilde iyi araştırarak, iyi gözlemleyerek.
Sektörünüzde girişimci bir isim olarak Diagon Design'a başarılarının devam diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, evet sevgili izleyiciler, İstanbul Beyoğlu'ndan seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.